Güneş yedinci evde. yedinci ev evlilik evi olduğundan güneşin yerleşimi kişinin sosyal seviyesinin üzerinde birisiyle evleneceğini gösterir. Bundan başka maddi ve manevi yönden eş yardımı ve desteği anlamındadır. Bu nedenle kişinin talihinin açılması, zenginlik ve şeref kazanması evlilikten sonra gerçekleşecektir. Politikaya girmek için ideal bir işaret sayılır. Kişinin popülaritesi açılacak demektir. Bu yerleşim yaşamda yükselme demektir. Eğer güneş iyi bakış açısına sahip ise bu durumun korunacağını gösterir. Bu yerleşim uzun bir yaşama sahip olunacağını ve davalar ile ilgili talihi, şansı belirtir. Yedinci evde zararlı bir burç varsa güneş buraya uyum getirmez ve bir ayrılık veya boşanmaya işaret edebilir.